Değerli arkadaşlar merhaba. İsmim Selim Bayköse, Kayseri Ölçme ve Değerlendirme Merkezi'nde görev yapıyorum. Bu video bilgilendirme dersimizde sizlere merkezimizde kullanılan soru otomasyonu yazılımının kullanımı hakkında bilgilendirmeler yapacağız. Çeşitli dönemlerde bakanlığımız tarafından yürütülen çalışmalarda kullanılmak üzere bizlerden soru talep edilmekte ve siz değerli öğretmenlerimiz de bu çalışmalara katkı sağlamaktasınız. Bu soruları bize gönderirken işlerin biraz daha pratikleşmesi amacıyla bu yazılımı kullanmaktayız. Kayseri ÖDM.gov.tr adresine girdiğiniz zaman üst menüde soru otomasyon menüsünün altında otomasyon giriş bağlantısıyla sisteme giriş sayfasını açabilirsiniz. Öncelikle sisteme giriş yapabilmek için bir üye kaydınızın olması gerekiyor. Bunun için yeni kayıt talebi oluştur bölümüne tıklayarak formu dolduracağız. Gelen formu dolduruyorsunuz arkadaşlar. Kurum adı bölümüne kurum adınızın ilk 3 harfini yazdığı zaman zaten burada kurum isimleri sırayla listelenecektir. Kendi kurum adınızı buradan seçebilirsiniz. Kurum adınız eğer burada listelenmezse bize bilgi verdiğiniz takdirde kurum adınızı buradaki listeye ekleyebiliriz. Branşınızı seçiyorsunuz burada. Benim branşım olmadığı için burada fen bilimlerini seçiyorum. E-posta adresinizi girmeniz gerekiyor. Telefon numaranızı da giriyorsunuz. Bu kutucuğu işaretledikten sonra kayıt talebinizi butona tıklayarak oluşturacaksınız. Kayıt oluşturma talebiniz şu an bizim sistemimize düştü değerli arkadaşlar. Biz sistemimizde onay verdikten sonra hemen onu da gösterelim. Deneme kullanıcısı geldi. Onayla dediğim zaman direktmen sizin e-posta adresinize başvurunuz onaylanmıştır, şifre oluşturabilirsiniz şeklinde bir bağlantı gelecek. Şifre oluştur bağlantısına tıklıyorum. Burada bir şifre oluşturacağım. Şifreyi oluştururken dikkat etmeniz gereken nokta büyük harf, küçük harf, rakam ve özel karakter kullanmanız gerekiyor. Yani şifre güvenliğinden dolayı bakanlığın bizden istediği şifre özellikleri bu şekilde. Şifremi de oluşturdum. Şimdi değerli arkadaşlar oluşturmuş olduğum şifre ile sisteme giriş yapacağım.
Oturum aç diyerek oturumumu açıyorum. Karşınıza gelecek 3 tane menü var. Birincisi ana sayfa menüsü, soru modülü menüsü ve kullanıcı menüsü. Kullanıcı menüsünden bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz. Kurum değişikliği, e-posta değişikliği, telefon değişikliği olduğu takdirde buradan bu işlemleri yapabilirsiniz. Soru modülü bölümünden de soruları listele dediğiniz zaman sizin sisteme kaydetmiş olduğunuz sorular burada listelenecektir sadece. Soru oluştur bölümünden de hazırlamış olduğunuz soruları buradan sisteme yükleyebiliyorsunuz. Şimdi örnek olarak elimde iki tane soru var. Bu iki tane soruyu sisteme yüklemeyi göstereceğim. Soruları sisteme yüklerken sorularınızın PDF formatında hazırlanmış olması gerekiyor. Yani siz daha önceden belki Word'de yaparsınız, Paint'te yaparsınız, başka programlar aracılığıyla sorularınızı yazabilirsiniz. Ancak sisteme yüklerken hazırlamış olduğunuz soru dosyasının PDF formatına dönüştürülmüş olması gerekiyor ve dosya boyutunun da 1.2 MB'ı aşmaması gerekiyor. Sınıf seviyesini buradan seçiyorum. Şimdi elimdeki şu kazanım olsun. Kazanımı şimdi şöyle bir daha tekrar edelim burayı. Buraya kazanımın ilk 3 harfini yazdığınız zaman otomatikmen kazanımlar burada listelenirler. Hangi kazanım sizin için uygunsa o kazanımı seçiyorsunuz. Sorunun zorluk seviyesini seçiyorsunuz. Cevabını seçiyorsunuz. Görsel tasarıma ihtiyacı var mı yok mu? Yani bu şu anlama geliyor. Yüklemiş olduğunuz PDF dokümanını şöyle de yapmış olabilirsiniz. Kağıt üstüne yazmış olduğunuz bir sorunun fotoğrafını çekip de PDF'ye dönüştürerek sisteme yüklerseniz bunun bir tasarım ihtiyacı olacaktır ve tasarıma ihtiyaç vardır şeklinde işaretleyebilirsiniz. Veya göndermiş olduğunuz soruda çizilmesi gereken bir şekil veya grafik vardır. Ancak bunu siz çizememişsiniz, sözlü olarak ifade etmişsinizdir gönderdiğiniz dokümanda. Bu durumda da tasarıma ihtiyaç vardır seçeneğini işaretleyeceksiniz. Anahtar kelime bölümünü doldurmanız zorunlu değil. Dosya seçiniz bölümüne gelerek hazırlamış olduğunuz soruyu buradan sisteme yükleyeceksiniz.
Evet, şu an bakıyorum tasarım ihtiyacı yok. Yani soru yazarı hocamız tamamıyla şekillerini buraya çizebilmiş. Kaydet dediğim zaman karşımıza bu şekilde bir uyarı çıkacak. Yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Buraya yüklemiş olduğunuz, göndermiş olduğunuz soruların tüm kullanım hakkını İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve Bakanlık Genel Müdürlüğümüze vermiş oluyorsunuz. Ve buraya yüklemiş olduğunuz soruyu başka bir yerde kullanmamanız gerekiyor. Evet diyerek sorumuzu sisteme soru kaydı başarılı mesajını aldığınız zaman sorunuz artık sisteme düşmüştür anlamına geliyor. Artık soruları listeleme bölümüne geldiğiniz zaman burada hazırlamış olduğunuz soruyu görebilirsiniz. Soruyu yükledikten sonra eğer bir yanlışlık yaptığınızı fark ederseniz eğer silme talep et bölümüne tıklayarak soruyu neden silmek istediğinizin açıklamasını yazıp tamam butonuna bastığınız zaman bize bu soru silme talebiniz ulaşıyor ve soruyu sistemden kaldırabiliyoruz. Şimdi bu aşamadan sonra sorumuz ne olacak? Şu an durum bölümünde işleme alınmamış olarak ifade ediliyor sorunuzun durumu. Biz soruyu değerlendirmek için değerlendirici öğretmen ataması yapacağız yüklemiş olduğumuz soruya. Bu şekilde değerlendirici öğretmenlerimiz de yüklemiş olduğunuz soruların uygunluk durumunu kontrol edecekler ve sorunuza puan verecekler. 1 ile 5 arasında puanlama sistemi var yazılımda. Eğer en az 2 değerlendirici tarafından değerlendirilen soru 3,5 puan ve üzerinde ise direkt ben soru havuzuna düşecek. Eğer 3 puan da kaldıysa bu sefer soru sahibine neden sorunun kullanılamadığı hakkında bir revize bilgisi verilecek. Yani değerlendirici öğretmenimiz şöyle bir uyarı yazabilir. Hazırlamış olduğunuz sorudaki seçenekler kazanımla uygun seviyede değil. Bu şekilde size açıklama bilgisi de gönderilmiş olacak. Tekrardan siz bu revize açıklamalarına göre sorunuzu düzenleyip sisteme yükleyebiliyorsunuz. Eğer sorunun puan değeri 3'ün altında kalıyorsa soru kullanılamaz anlamına geliyor ve havuza girmeden o şekilde sistemde bekliyor ve soru sahibi de sorunun akıbetini durum bölümünden görmüş oluyor. Şimdi şöyle yapalım. Ben yüklenmiş olan soruya, en son soruya bir değerlendirici ataması yapayım.
Şu bölümden kaç kişinin değerlendirilmeci olmasını istiyorsak bu kadar öğretmenimizi seçebiliyoruz. Değerlendirici seçiniz bölümünden de bize yardımcı olan hocalarımızdan değerlendirme konusunda, soru hazırlama teknikleri konusunda eğitim alan öğretmenlerimizden yardım istiyoruz bu konuda. Bu öğretmenlerimizin sistemine değerlendirme talebi ulaştırılıyor. Öğretmenlerimiz de inceleyerek soruları puanlıyorlar. Şimdi ben buraya bir değerlendirici öğretmen seçimi yapayım. Şimdi değerlendirici öğretmen atamasını yaptım. Sayfamı yeniliyorum. Şimdi sorumuzun durum bölümü şu an değerlendirme aşamasında olarak güncellendi. Değerlendirme yapacak öğretmenlerimiz puanlama yaptığı zaman biz otomatikman sistemde sorumuzun durum bölümündeki gidişatı takip edebiliyoruz. Şimdi de değerli arkadaşlar değerlendirici öğretmen sayfasına bir göz atalım. Değerlendirici öğretmen hesabıyla sisteme giriş yaptım. Soru modülüne girdiğimiz zaman bu sefer burada soru değerlendirme istekleri başlığı artık görünecek. Buraya tıkladığınız zaman sizin değerlendirme yapmanız için yönlendirilmiş olan sorular burada listeleniyor. Göster butonuna basarak soruyu açıyorsunuz. Sorunun kazanımını ve doğru cevabı buradan inceliyorsunuz. Eğer herhangi bir problem yoksa buradan kullanılabilir veya kesinlikle kullanılmalı şeklinde puanlama yapıyorsunuz. Eğer soruda düzeltilmesi gereken bir yer tespit ettiyseniz düzeltme gerekir bölümünü seçiyorsunuz ve neden düzeltme yapılması gerektiğine dair buraya açıklamanızı yazıyorsunuz. Eğer sorunun içeriğinde bir yanlışlık var ve kullanıma müsait değilse de buradaki 1 ve 2 puanlama seçeneklerini seçiyorsunuz. Ben buna kullanılabilir olarak seçiyorum. Buraya değerlendirme açıklaması yazmamız gerekiyor. Değerlendirmemizi kaydettiğimiz zaman artık sorumuz puanlanmış oluyor ve kendi sayfamızdaki değerlendirme istekleri bölümünde verdiğimiz puan bu şekilde burada gösteriliyor. Soru sahibinin sayfasına tekrardan dönelim. Ben bu soruya birden fazla değerlendirici öğretmen atadığım için henüz sorunun akıbeti hakkında bir bilgi göremiyorum. Sadece bir değerlendiricinin vermiş olduğu geri dönüt burada çıkıyor. Diğer değerlendiriciler de işlemlerini bitirdikten sonra sorunun havuza düşüp düşmeyeceği veya revize alıp almayacağı artık belli olacak.
Soru otomasyon sistemimizin kullanımı kısaca bu şekilde değerli arkadaşlar. Hepinizin değerli katkılarını bekliyoruz. Sistem hakkında ve diğer konular hakkında görüş ve önerileriniz olursa eğer Kayseri Ölçme Değerlendirme Merkezi'ne ulaşarak bunları iletebilirsiniz. Şimdiden hepinize kolaylıklar dileriz. İyi çalışmalar.